Tehlikelerle dolu bir yoldayım. Seni kimse doymayacak. Ha, sonunda bir şey geçiyor. Bakalım nasıl bir şey. Hello hello. Çok acayip bir yerdeyiz. Notting Hill Festivali'ndeyiz. Ee, şu anda çok gürültülü. O yüzden bence konuşma kısmını sonra yapalım. Müge Boz. Buna mı konuşuyorum? <laughs> Şu anda Notting Hill Karnavalı'ndayız. Yaklaşık yarım saattir buraya yürümek için, gelmek için yürüyoruz. Metrolar kapalı olduğu için. Ee, çok kalabalık. Şu anda saat öğlen bir. Bugün normalde çocuklara açık bir gün olacak dendiği için biz de Vina'yla geldik. Ee, gerçi pek öyle görünmüyor ama bakacağız. Eğer çok olaylar vahşileşirse, çok kalabalık olursa hemen geri döneriz.
Bir dakika bir tane.
Ama burada e, çok güzel, bütün güvenlik önlemleri alınmış, her yerde polisler var. Bisikletli...
Burası ikonik bir festival bu arada.
Evet, çok ikonik bir festival. Her yıl yapılıyormuş bu festival.
Biz de denk gelince gelmek istedik.
Geçen sene çok yağmur yağdığı için güzel olmamış. O yüzden bu sene yağmur yağmadığı için herkes çok mutlu. Ee, biz de bu tarihte Londra'da olduğumuz için gelip bu festivali görelim dedik. Beraber göreceğiz. Ben de merak ediyorum nasıl bir şey. Bu vlogu Samsung Galaxy Z Flip ile çekiyoruz. Ee, bakalım nasıl olacak. Görüntülerin inanılmaz olacağına eminim. Şu an <laughs> bir yandan Caner de beni çekiyor. Bu festivalde Z Flip beşlerimizle çok eğleneceğiz.
Heyecanlı mısın? Wow, orada uyuyorsun ama. Uyuyakaldın orada. Tepemde. Tepemde bir koala. Tepemde bir koala var. Aa, boynum. Oh. Uf. Uhu. İnanılmaz bir kalabalık. Sen ileriye çekebilirdin bir tane. <laughs> Handicam kullanışını çok seviyorum ya.
Evet, çok tatlı.
Nostaljik.
Müzik sesleri gelmeye başladı.
Yeah! Bak. Geliyor, geliyor bak.
Müge'nin, Müge'nin karnaval için yorumu plus hiçbir şey yok.
Yani evet, ne var mesela burada şu an?
<laughs>
Bayraklı insanlar, değişik kostümler giymiş insanlar, o kadar. Ben, hayır, ben bir kere New York'ta gitmiştim.
Bravo, bravo. Vizyon reis.
Ee, ben bir kere New York'ta gitmiştim. Yine aynı bu festivale, karnavala. O zaman böyle e, büyük kamyonların üzerinde çok güzel böyle giyinmiş, samba yapan insanlar, dansçılar, kostümler vardı.
Ama o geçiti, o geçitin saatleri var.
Burada hiçbir şey yok.
Sen o geçiti kaçırdın. Onu ben sana yolladım dün akşam. Geçit saatleri var yani. Wow. <laughs>
Tehlikelerle dolu bir yoldayım. E o geçidi kaçırdıysak o zaman niye geldik?
Bebeğim ya, senle festival gerçekten zor ya.
Yani ne festivali Allah aşkına ya. Şuraya bir bakar mısınız? Ben gerçekten hiç festival insanı değilim bu arada. Daha önce hiç festivale gitmedim.
Daha önce hiç festivale gitmedim.
Bir avuç insan hiç sokaklarda.
Ya iki milyon insan var.
E tamam, iki milyon insan var da ne var yani?
iki milyon insan var. Abi zor yani. Tabii her köşede bir müzik var. Müzikler de birbirine karışıyor. Bangır bangır böyle bir aslında kaos var burada.
Duymayacak ki kimse.
Bence duyar ya. Ben yaklaştırıyorum böyle.
Seni kimse doymayacak. Ha, sonunda bir şey geçiyor. Bakalım nasıl bir şey.
Ha, manzara. Ha, baktım güzel, tamam.
Oraya kadar geçecekler mi zaten?
Ha, bakıyoruz.
Biklersen bırakacağım demiştim ama. Biklersen omzumdan bırakacağım demiştim. Yine de bikledi. Nasıl biklediğini göstermek ister misin? <laughs>
Evet bebeğim. <laughs> Ne düşünüyorsun bu Notting Hill Karnavalı hakkında?
Yani ben seviyorum. Siz olmasaydınız ben daha böyle müzik olan yerlerde daha iyi müzik olan bir yer bulurdum. Stage stage sanırım orası da böyle her yerde farklı müzik var ama genelde tabii ki böyle şey duyduk. Reggaeton işte böyle şeyler, Jamaican müzikleri duyduk. Zaten galiba Jamaican şeyi.
E zaten ne müziği duyacaktık ki bence.
Jamaican festivali zaten galiba. Neyse. Ee, tabii ben şey olsaydım aralardan girer böyle bir yerlerde bulurdum.
Yani benim düşüncem, <laughs> gerçekten duymak istiyorsanız, bir kere asla ve asla çocukla gelinecek bir yer değildi.
Çocukla herkes çocuklaydı ama. Gelen çoktu.
Evet ama yani çocukla öyle bir yere gitmenin hiçbir manasını görmedim.
Gelen çoktu.
Yani bugünün çocuk günü oluyor olmasını anlamadım. Belki biz geç kaldığımız için olabilir. E, hiçbir şekilde kostümlü, e, danslı arabalar, öyle bir gösteri, dans, şov hiçbir şey yoktu. Etrafta içki içen insanlardan başka hiçbir şey yoktu. Evet, bir takım müzikler vardı ama duyamıyordun bile yani müziği. Bence waste of time'dı.
L T yirmi iki.
Bayağı waste of time'dı yani. Yani çocuk olmadan belki biraz daha iyi olabilirdi ama ya hiç güzel bir müzik yoktu bir kere.
İnanamıyorum. Yani evet, bir müzik gürültü ve şeydi böyle.
Yani sadece gürültüydü.
O drumlar güzeldi ama. Drumları dinledik.
Ve bir sürü yemek, yani evet oraya böyle lay lay lom işte gidip bilmiyorum.
Drumlar güzel.
Bir daha gitmem. Yorumlarım böyle.